Selam dostlar. Antalya Belek'teyiz. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz ki 3 kez Belek'e gelip Demir Adam unvanını aldık. Bu yıl tekrar buradayız. Hem ülkemizi hem bölgemizi temsil etmek adına Belek'te bulunuyoruz. Zorlu bir yarış olacak pazar günü. Her zaman olduğu gibi 2 kilometre yüzüp 90 kilometre bisiklet sürüp 21 kilometrede koşacağız. Şimdi bu yıl sizlerle böyle ufak ufak videolarla artık YouTube'da da beni takip edip abone olmayı unutmayın. Sizlerle de bu tarz videoları paylaşacağım. Elimden geldiğince hem yaptığım etkinlikleri, yarışmaları, antrenmanları, doğada geçirdiğim güzel vakitleri sizlerle paylaşmaya bakacağım. Bu kez 4. kez buradayız. Bu kez sizlerle otelin içinde neler oluyor, kayıt ne yapıyoruz, lisanslarımızı nereye veriyoruz, kayıt süreci nasıl ilerliyor ve yarışmaya nasıl start veriyoruz? Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi gidelim bakalım neler oluyor. Otel gerçekten çok büyük bir otel dostlar. Şöyle size göstereyim elimden geldiğince. Parkurda da ufak tefek böyle değişiklikler yapmışlar. Sporculara özel bir alan var. Yine oluşturdukları. Pandemiden dolayı biliyorsunuz ki her yerde olağan şeyler. Tam 88 ülke arkadaşlar yarışacak. Bu platformda yer alacak. 2500 üzeri sporcu var. Bu yıl kayıt alanını çok daha yakına almışlar. Hemen girişte. Bayağı kalabalık gibi görünüyor. Burası bu arada koşu alanımız. Bisikletleri bıraktıktan sonra otelin içinden başlayıp otel dışına kadar koşuyoruz. Yani oldukça büyük bir otel.
Bu arada şöyle bir durum da söz konusu. Buraya kayıt alanını açıyorlar ve insanların da alışveriş yapabileceği şekilde Ironman'in kendi ürünlerini falan satıyorlar. Euro üzerinden. Türk parası <laughs> geçerli değil. Oldukça pahalı bir alan. Kayıt alanı da burası sanırım. Bu yıl bir de şöyle bir güzellik yapmışlar. Normalde sporcular bisikletlerini koyacağı bir alan yoktu. Böyle bir şey düşünmüşler. Bence çok da güzel olmuş. Şimdi içeri girip lisansımızı teslim edeceğiz ve çipimizi teslim alacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Covid'den dolayı şimdi sporculara ve yanında kim geliyorsa onlara böyle bir sarı bileklik takacaklar ki alan içerisine rahat rahat giriş çıkış yapalım. Hadi gelin bilekliğimizi alalım. Arkadaşlar normal şartlarda genelde büyük bir tabloda isimlerimiz oluyordu. Bu yıl daha küçük bir şey yapmışlar. Hadi ismimizi bulalım şimdi. Sağ olun. Şimdi lisansımızı verip çantamızı alacağız daha doğrusu bir sonraki aşama. Burada yarışma kaydımızı yapacaklar. Ondan sonra da çantadan sonra da bu yıl sistemi değiştirmişler bu arada. Bisikletimizi teslim ettiğimizde yarın çipi o şekilde alacağız. Şimdi bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Şuraya geçiyorum ben o zaman. Ben direkt şey yazdım okumadan. 05 12 05. Bu tarafa alayım. Ben saati
Tamam abi.
Bol bol etiketimiz olacak yani.
Ben de imza rica edeceğim. Bunu da size takmanız gerek.
Tamam. Bana teşekkürler. Hadi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Numaramızı aldık. Numaramız 1205. Bu yılki yarışacağım numara. Şimdi bunu hem bisikletimize hem kaskımıza yapıştıracağız. Ve bununla birlikte birazdan gidip çantamızı alacağız. Çanta hediye ediyorlar. Pazar gününe hazırız. Artık bir tek yarın bisikletimizi götürüp teslim etmek kalıyor geriye. Şimdi gidip biraz neler var neler yok alışveriş yapabilirsek euro üzerinden çok zor. <laughs> Bir ona bakacağız. Ondan sonra artık dinlenmeye geçeceğiz. Hadi gidelim. Yes. Numara mı lazım sadece size? Ha öyle mi? Tamam, teşekkürler. Kral gel sen de al. Şimdi arkadaşlar hemen paylaşayım sizle de. Bu Ironman'in standı, Ironman'la alakalı böyle tişört, işte kapşonlu ya da işte antrenmanla alakalı böyle birçok şey görülebilir. Şu an insanlar deli gibi alışveriş yapıyor. Ben sadece şöyle söyleyeyim. Normal bir tişört işte 20 ya da 30 euro. Mehmet abi de burada. Şimdi bakıyoruz, sadece bakıyoruz.
Çok güzel bakıyoruz.
Mesela 50 euroluk bir mesela şey var böyle antrenman üstü.
Çok güzel.
Doğru mu? Antrenman giyebileceğim bir şey.
Doğru.
Yani o da 600 lira civarında ediyor. Ha maliyetine bakacak olursan ortalama 100 lira eder mi?
Etmez.
Yani 100 lira etmez ama işte bir baskı Ironman olayı.
40-50.
Ha.
Arkadaşlar bakın şu malzeme, yani her yerde 5 liraya 10 liraya satılan malzeme burada 10 euro. 10 euro. En ucuz ürün buradaki.
Evet yani akıl almaz.
Çok pahalı.
Selam arkadaşlar tekrardan. Şimdi alanın içerisindeyiz.
Şöyle arkamda gösterdiğim alan, burada bize bir numara veriyorlar. Numarayla da gidip çantamızı alıyoruz. Şimdi biraz dolaştık, dolaştık, dolaştık sağa solu. Burada kıyafetler falan da var. Tabii her yıl olduğu gibi Ironman'in özel kıyafetleri var. <laughs> Bahsetmeden edemeyeceğim. Şu an 40-50 euro, 70 euro, 80 euro bir tişört, 20-30 euro. Yani yaklaşık 300 lira, 400 lira civarı. Kullanılan malzeme gerçekten kötü. İyi denilirse yalan söylenir. Yani gerçekten böyle 40 euroymuş mesela bu. Yani 450 lira civarında bir tek Ironman'in baskısı var ve ona para veriliyor diyebilirim. Burada da arkadaşlar dediğim gibi az önce şurada gösterdiğim alandan numarayı alıyoruz. Buraya gelip çantamızı alıyoruz. Çantada ne oluyor? Çantada boneler oluyor. İşte herkesin kişisel bonesi oluyor. Çantası oluyor ve yarıştan sonra kıyafetlerini koyacağı bir şey veriyorlar. Poşet veriyorlar. Ki biz T1, T2, T3 istasyonlarını koyalım. İstasyonlar ne? İşte bisiklet alanı, koşu alanı ve yüzme alanı. Oraya kıyafetlerimizi koyuyoruz ki yani yüzmeden çıktıktan sonra bisiklet kaskımızı giyiyoruz. Bisiklete binip devam ediyoruz. Sonra geliyoruz otelin içine. Tabii bunlar zamana karşı yarışıyoruz. Sonra otelin içinde de kaskımızı o poşete bırakıyoruz. Hemen ayakkabımızı giyiyoruz, koşmaya başlıyoruz gibi. Buradan da işte o çanta ve poşetleri alıyoruz. Otel gerçekten çok büyük. Yani gerçekten çok büyük.
Link bıraktın mı link?
Linki bırakamıyoruz abi henüz.
Daha bırakmadık mı linki?
<laughs> Mehmet abi de burada. Bu kaç olacak abi senin?
İki. İkinci.
Mehmet abinin de ikinci. O da taşucunda. Taşucunda antrenmanlarına devam ediyor. Koşturmaya devam ediyor.
Her şeye devam ediyorum orada.
Evet.
Kanımıza girdi triatlon.
<laughs>
Şimdi işte Ironman'den devam.
Evet.
Her sene buradayız inşallah.
Başarılar abi sana da.
Sana da dostum.
Güzel bir yarış olsun.
İnşallah.
Görüşürüz dostlar.
Dostlar şimdi 1205 numaram. Şanslıyım, hemen çıkış kapısına çok yakın bir yere bisikletimi koydum. İnsanlar yavaş yavaş geliyor. 2500'ün üzerinde sporcu var. Şimdi burada kaskım ve numaram var. Bunu buradaki, daha doğrusu kırmızı çadırın olduğu yerde ki alana bırakacağız. Orada da numara var. Sudan çıktıktan sonra kaskımızı alıp hemen takıp, bu arada çok ince kurallara da dikkat ediyorlar. Kaskın bandını takmak gibi, yani ceketini takmak gibi. Bisikleti alıp 90 kilometrelik etaba geçeceğiz. Daha sonra otele geçip bisikleti bırakıp koşu ayakkabılarımızı giyip 21 kilometrelik koşuyu tamamlayacağız. Hadi gelin gidelim bakalım neler. Gerçekten çok kalabalık. Katılım demek ki bu yıl çok çok fazla. Bisikletimizi buraya bıraktık. Numara. Şanslıyım, hemen böyle çıkış kapısına yakın bir alan. İnsanlar bisikletlerini kapatıyor. Şimdi Mehmet abiyle Alpay da şöyle bir poşet almaya gitti. Bu tarafa doğru bisikletler bolca mevcut. Katılım çok fazla. Yani önceki yıllara bakacak olursak. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu poşeti alıp numaralandırmalar var orada. Oraya bırakıyoruz. Sudan çıktıktan sonra hızlıca gidip kaskımızı takıyoruz ve bisiklete atlayıp 90 kilometre yol yapıyoruz. Daha sonrasında artık otele, bir kilometre ileride otel var. Ondan sonra otele bisikletimizi bırakıp 20 kilometrelik koşu alanına geçmiş oluyoruz. Harika bir yarış olacak. Gerçekten keyifli bir yarış olacak ve oldukça kalabalık. Görüşürüz. Burada da arkadaşlar yarış öncesi insanlar hem bisiklet bakımlarını yaptırıyor hem bisikletlerinin havalarını vurduruyor. Sanırım yedek parçaya da buna benzer şeylerle temin ediyorlar diye düşünüyorum. Eczacı! <laughs> Nereye gidiyorsun? İyi miyiz?
Süperiz.
Hadi bakalım, başarılar.
Abi nasıl durumlar?
Durumlar çok iyi. Girdik. Bisikletimizi alana koyacağız.
Evet.
Heyecan inceden başladı. İşin keyfi başladı.
Harika.
Yavaş yavaş psikolojiye giriyoruz artık.
Bu yıl oldukça kalabalık.
Evet.
Değil mi?
2300 kişi.
2300 kişi.
Tabii sayılan.
Evet. Ben hemen şuradayım. Kapının hemen önünde. Senin kaç abi?
Benimki burası.
Hah, tamam. Aynı alandayız. Ben buradayım abi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burada da böyle bir alan var. Buraya geldik, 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 geldik. 1205. Şu an boş poşetimizi buraya bırakacağız. Çoraplar burada. Bunu giyeceğiz, kask giyeceğiz. Okey. 205. Şöyle herhalde.
Azmi Bey, her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, bomba gibi. Bunu yalnız şöyle yapacağız. Hava yağışlı olursa içine su girme olasılığı olabilir. Şöyle yapıp bir tık dolandıralım şöyle. Sabah tabii müdahale ederiz buna. Şöyle yaptığımızda bir de şöyle yapalım. Sabah kontrolden sonra açarız bunu. 205.
1205.
Yes. Bir de fotoğraf al kral.
Ay soğuk. Gidiyor muydu?